Herkese selam. Uzun zamandır beklediğiniz ikinci el ekran kartları tavsiyeleri videomuzu sonunda yayınlıyoruz. Bütçesi sıfır ekran kartı almaya yetmeyecek arkadaşlar için faydalı bir video olacak. Ancak videoya geçmeden önce size bir duyurum var. İncehesap.com 50.000 TL ödül havuzlu online PUBG Duo turnuvası yapıyor. Nakit, hediye çeki, ekran kartları, ekipmanlar gibi birçok ödül dağıtılacak bu turnuvada. Büyük ödüllerin yanı sıra ilk 36 takıma da ödüller var. Grup maçları Nimo TV'de canlı olarak yayınlanacak. 22 Mayıs Cuma saat 14'te ilk grup finali Nimo TV'de canlı yayında izlenebilecek. Sürpriz isimlerin yanı sıra izleyiciler arasında yapılacak çekilişlerle gaming ekipmanlar da hediye edilecek. 14 Haziran'daki büyük final ise hem Nimo TV hem Twitch'te yine canlı yayında gerçekleşecek. Ünlü YouTuber'ların da eşlik edeceği canlı yayında büyük sürprizler de olacağı açıklandı. İlgilenen arkadaşlara buradan duyurusunu yapmış olalım. Evet, ikinci el ekran kartları dedik. Hangi kartların alınabilirliği var? Hangilerinden artık uzak durulması gerekir? Şimdi bunlara derinlemesine değinelim. Nvidia ve AMD karışık olarak gideceğiz ama öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Burada tavsiye edeceğimiz ikinci el ekran kartları size bugünün oyunlarını öyle ya da böyle en azından ortalama bir oyun performansıyla oynatabilecek ekran kartları olacak. Yani şu kart niye yok, bu kart niye yok denmesin diye durumu baştan söylemek istiyorum. Eğer eski oyunları oynamak isteyenler varsa bizim sunacağımız listede olmayan kartları elbette alabilirler. Ama güncel olarak ben belli standartlara uymayan kartları bu videoda tavsiye etmeyeceğimi en başında belirteyim. Özellikle 3 GB VRAM'in altındaki hiçbir kartı artık önermeyeceğimi video başında söylemiş olalım. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Sıfır olarak verdiğimiz ekran kartı tavsiyelerinde RX 576'ını önermiyoruz bildiğiniz gibi. Ancak bu rehber ikinci el ekran kartı rehberi olduğu için bütçesi çok düşük arkadaşlarım bugünün oyunlarını düşük çözünürlükte de olsa oynayabilmelerini sağlamak amacıyla tavsiyelerde bulunacağız. Yani RX 570'e denk kartlar olmayacak tabii ki önereceğimiz ekran kartları. Amacımız bütçesi çok dar olan arkadaşların bütçelerine göre ekran kartlarını ikinci elden alarak bir şekilde günümüz oyunlarını oynayabiliyor olmaları. Bunu önemli belirtmiş olalım. O halde başlayalım. Nvidia ile başlarsak eski yaptığımız rehberlerde GTX 600 serisi altında ikinci el ekran kartı tavsiye etmiyorduk. Aslında GTX 600 serisi de tarihte iyi bir seri olarak hatırlanacak kartlar olarak kalmalılar bence. Ama o seriden çok uygun fiyatla denk gelirse alınabilecek bir tane kart var. O da GTX 680 4 GB. Tabi yaklaşık 200 Watt TDP'si olan bir kart. Yani güç kaynağınız yeterliyse ve dediğim gibi çok çok uygun fiyatlara denk geliyorsa alınabilir. Onun haricinde saçma sapan fiyatlarla gördüğünüz her ilandan uzak durun.
GTX 690 çift GPU'lu ve 300 Watt TDP'si olan bir kart olduğu için direkt olarak pas geçiyoruz gördüğümüz her ilanı. Soran arkadaşlar olabiliyor bu kartı. Onlar için söylemiş olalım. AMD tarafında da bu serinin karşılığı HD 7000 serisiydi. HD 7000 serisinden de HD 7970 harici alınabilecek bir ekran kartı bence artık yok. GTX 680'in AMD'deki karşılığıydı HD 7970 ve genelde 3 GB modelleri yaygın durumda sahibinden.com falan gibi yerlerde. O da GTX 680 4 GB gibi çok uygun fiyatlara gelmedikçe alınmaması gereken bir kart. Çünkü 250 Watt TDP'si var. Yani 600 Watt güç kaynağı altında bir güç kaynağıyla kullanmanızı tavsiye etmem. Bu seride HD 7990 da GTX 690 gibi çift GPU'lu ve yüksek TDP'li olduğu için pas geçilen diğer kartımız oluyor. Ama dediğim gibi bana göre artık bu seriyi ikinci elde de emekli edin. Günümüz için hem oldukça eski mimariye sahipler hem de çok fazla TDP'ye sahipler. Bu iki seriyi sadece anılarda hatırlayın derim. Nvidia 700 serisine geldiğimizde ise burada çok ilginç bir kart var. O da GTX 750 Ti. Bu kartın en büyük artısı güç gereksiniminin çok az olması ve öyle ya da böyle düşük çözünürlükte de olsa belli bir performansta günümüz oyunlarını size oynatabilmesi. Bazı modelleri 4 GB ama aslında 4 GB VRAM'i tamamen işleyebilecek bir gücü de yok. Fakat sırf güç kaynağı masrafı olmayacak olmasından dolayı bütçe olarak çok zor durumda olan arkadaşlar tercih edebilir ikinci elde. Çünkü 60 Watt TDP'si var. Tabi bu düşük TDP sayesinde saçma sapan fiyat fırsatçılığını yapanlardan uzak durarak alınabilir belki. Berbat ötesi bir güç kaynağınız varsa ikinci elde çok da istekli olarak önermesem de gene de düşünülebilir bir ekran kartı kendisi. GTX 760 ve GTX 770'te de gene 4 GB olan modelleri seçilebilir. Ama GTX 770 alacak arkadaşlar 550 ve üzerinde bir güç kaynağına sahip olmalılar. Yoksa sıkıntı yaşayabilirler. GTX 780 ile GTX 780 Ti ise eski amiral gemilerinden. GTX 780'in 3 GB modelleri vardı ikinci el piyasasında. 6 GB olanını hiç görmedim. Ama GTX 780 Ti bildiğim kadarıyla sadece 3 GB olarak vardı. Bu iki kartta 600 Watt ve üzeri güç kaynağı isteyen kartlar, yani ikinci elden size cazip gelen bir fiyata eski amiral gemisi kart alma isteğiniz olsa bile güç kaynağınızın bu kartları besleyip besleyemeyeceğini çok iyi düşünün. Çünkü 250 Watt TDP'leri var. İkinci elden ekran kartı bakan arkadaşların birçoğunun güç kaynakları 500 Watt üzerinde pek olmadığı için bana göre pas geçilmesi gereken iki kart oluyor kendileri.
AMD tarafında RX 200 serisi var bu serinin karşısında. AMD'nin bu seride GTX 750 Ti'nin 60 Watt TDP ile verdiği performansı veren bir kartı olmadığı için direkt olarak HD 7970'in yenilenmişi R9 280X ile başlamak istiyorum. Gene neredeyse 7970'te aynı kart ama işte TDP olarak yüksek, 600 Watt güç kaynağı harici kullanmanızı tavsiye etmem. Tabi R9 290 ve R9 290X ise R9 280X'i TDP konusunda mumla aratan kartlar. Bakın az önce de dediğim gibi ikinci el ekran kartı alan arkadaşlar için güç kaynağı çok ama çok büyük önem taşıdığından sürekli TDP'lerden bahsediyorum ben de rehberde. 5-6 senelik yüksek TDP'li kartlar her ne kadar zamanın amiral gemisi olarak cazip fiyatta size denk gelse bile bunun güç kaynağı noktasını mutlaka düşünün. Daha sonra sıkıntı yaşamayın yaptığınız alışverişte. Ucu ucuna yetecek güç kaynaklarınıza bence güvenmeyin. Çünkü eski bir güç kaynağına sahipseniz elinizdeki güç kaynağının zaman içinde de verimi düşüyor. Bunun bilincinde olarak bu kartları gündeminize almalısınız. R9 290 ve R9 290X düşünen arkadaşlar bana göre minimum 700 Watt güç kaynağı kullanmalılar. Aksi takdirde sorun yaşayabilme ihtimalleri var ki zaten TDP olarak böyle tüketimi olan kartları artık ikinci elden de bence almayın. RX 570 fiyatına satıldıklarını düşünürsek zaten kendi kendilerini de elemiş oluyorlar. Performans olarak da onun gerisindeler. Bu serinin R9 295X adlı kartı için söyleyeceklerimiz de var. O da GTX 690 ve HD 7990 için söyleyeceklerimiz de aynı. İyi anılarla hatırlanacak ama ikinci elden denk falan geldiğinde uzak durulacak efsanelerden kendisi. Geldik Nvidia 900 serisine. GTX 950 90 Watt TDP'si olan bir kart. Yani 300-350 Watt bir güç kaynağıyla rahatça çalışabilir. O da 4 GB'ı tam verimli işleyebilir mi? Soru işareti olan bir kart. Ama anahtar kelimemiz olan uygun fiyatla denk getirebilirseniz düşünebilirsiniz. GTX 960'ın 4 GB olan modeli ise 120 Watt TDP'ye sahip olan bir kart olduğu için yani gene 350-400 Watt bir güç kaynağı yeterli olacağından verdiği performansa göre değerlendirilebilir bir kart. 4 GB VRAM'i verimli kullanabilecek güçte. Bu yüzden 2 GB olan modellerine pek bakmanızı tavsiye etmem. GTX 970 ise benim Nvidia tarafında geçmişten beri önermediğim bir kart. 3.5 GB VRAM durumu ben test ederken de sorun yaratmıştı ve genelde tüm seri coil whine sorunuyla ünlü. İşlem gücü olarak iyi bir kart olmasına rağmen bu sorunları yüzünden bana göre GTX 970'in yerine GTX 980'lere bakın. En azından bir sonraki serideki GTX 1060'ın gücünde sayılabilecek bir kart.
GTX 980 için ortalama bir 500 Watt güç kaynağı yeterli olacaktır. Tabi GTX 980 Ti'de işler değişmeye başlıyor. GTX 980 Ti 250 Watt TDP'ye sahip bir ekran kartı ve 600 Watt'ta güç kaynağı istiyor. Güç olarak GTX 1070 ve GTX 1660 Ti ile benzer güce sahip. Tabi o kartların TDP'leri GTX 980 Ti'ye nazaran çok daha düşükken GTX 980 Ti ikinci elde onlara yakın fiyatlardaysa bence asla tercih edilmemeli. GTX 980 Ti için 900 serisinin amiral gemisi diye aldanacak arkadaşlar olabilirler. Durumu detaylıca anlatmış olalım kendilerine. AMD tarafına gelirsek 900 serisinin karşılığı AMD'de RX 300 serisiydi. Bu seride ikinci elde uygun fiyatlı denk geldiği zaman tavsiye edebileceğim iki tane kart var. Onlar da R9 380 4 GB ve R9 380X. Neden AMD'nin bu serisine daha düşük kartları tavsiye etmedim? Çünkü Nvidia tarafında aynı işi daha düşük TDP ile yapan kartlar var. Örnek vermek gerekirse GTX 950. O yüzden R9 380 altında bir kartın sizi hem TDP hem de performans açısından çok fazla memnun edeceğini düşünmüyorum. O yüzden de tavsiye etmiyorum. R9 380 4 GB ve R9 380X ortalama 450-500 Watt güç kaynağınız varsa belli performansta size oyun oynatabilecek kartlar olurlar. Uygun fiyatlı denk geldikleri takdirde tabii ki. Fakat bu serinin üst seviye kartlarının hepsinden olabildiğince uzak durun ikinci elde. Çünkü R9 390, R9 390X ve Fury ekran kartları 275 Watt gibi inanılmaz TDP'lere sahipler ve dediğim gibi 650-700 Watt güç kaynağı altında güç kaynaklarıyla kullanılmasını asla tavsiye etmediğim kartlar. Yani hiç gerek yok artık bu kartları düşünmenize. Bunun yerine yeni seriden daha düşük TDP'li kartlara bakmanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Nvidia 1000 serisi ve AMD RX 400 serisi ile Vega serisi az önce değindiğimiz serilere göre çok daha güncel olduklarından bu serilerde almayın diyeceğimiz ekran kartı ikinci elde yok. Ha gidip sıfır olarak GT 1030 almayın mesela. Onun yerine o bütçeyle ikinci elde bahsettiğimiz kartlara yönelin. Çok az üstüne benzer bütçeyle RX 570 var ikinci elde. O yüzden bu serideki kartlar uygun fiyatlı denk geldiği müddetçe hepsi değerlendirilebilir. Ama üst düzey kartlar arasında gene TDP'ye dikkat edilmeli. Özellikle Vega 64 ve GTX 1080 Ti gibi kartlar için. Tabi o kartları alacak adamın da artık iyi bir güç kaynağı vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü güncel ve güçlü kartlar olduklarından dolayı ikinci elde hala daha pahalılar.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela GTX 1070'i GTX 1660 Super'in sıfır fiyatına satan varsa o ilanı hemen kapatın geçin. İlan sahibine falan da hiç kızmayın. Herkes istediği fiyatı çekebilir kendine göre. Yeter ki o parayı onlara vermemesi gereken bilinçli insanlar sağlayabilelim bu videolarla. Gidip direkt olarak 0 GTX 1660 Super alın geçin. Aynı şey bir önceki seriye denk güçte olan sıfır ekran kartlarının hepsi için geçerli. Son olarak toparlamamız gerekirse daha eski serilerden ekran kartı alacak düşük bütçeli arkadaşlar zamanın amiral gemisi kartlarını almak isterken mevcut güç kaynaklarının durumuna mutlaka bakmak zorundalar. Bunu hatırlatmış olalım. Eski seride düşük güç gereksinimi olan kartların bugünün oyunlarını düşük çözünürlükte de olsa en azından oynanacak bir FPS ile çalıştırabileceğini söyledik. Eski serilerde Nvidia kartlar TDP olarak AMD'ye göre biraz daha avantajlı olduklarından güç kaynağı sorunu olan arkadaşlara biraz daha uygun gözüküyorlar. O da tabii önemli bir nokta. Evet, elimizden geldiğince ikinci el ekran kartlarıyla ilgili özellikle eski seriler hakkında bilinçlendirme adına iyi bir rehber yaptığımızı düşünüyorum. Eski seriden kart alacak arkadaşlar alışverişten önce anlattıklarımıza mutlaka kulak vereceklerdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.